Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry bugün Avrupa, Türkiye ve Orta Doğu'yu kapsayan ziyaretleri çerçevesinde Fransa'nın başkenti Paris'te. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande tarafından Elysee Sarayı'nda kabul edilen Kerry'nin gündeminde iki ülke tarafından da Suriyeli muhalif gruplara verilen desteğin artırılması var.
He needs to know that he can't shoot his way out of this.
Şubat ayı başında görevi devralan Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada da Esad'ın şiddetle bir yere varamayacağını bilmesi lazım.
And so we need to convince him of that.
Bunun için bizim onu ikna etmemiz gerekir.
And I think the opposition needs more help in order to be able to do that.
Ayrıca muhaliflerin de bizim desteğimize daha fazla ihtiyacı var sözleriyle Suriye konusuna değindi.
And we are working together to have a united position with respect to that.
Görüşmelerde ayrıca İran'ın nükleer programının da masaya yatırılacağı belirtiliyor. Kerry'nin Fransa'nın ardından sırasıyla İtalya, Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'da temaslarda bulunması öngörülüyor.